Evet Cevahir. Aileni çok sevdim, çok teşekkür ederim. Gerçi ne dediklerini pek anlamadım. Osmanlıcaydı galiba. Ama bence ilişkimizin ciddileşmesi için yeni adımlar atabiliriz.
Adım mı? Ya ben sekerim böyle işe. Ne adımı ya? Janset, ben senden çok etkilendim. İnanır mısın geceleri hep seni düşünüyor. Gündüzleri personelime seni düşündürtüyorum.
Ceva, baksana. Ağızdan bir duş patlatsana bu gece. He? Kaç gündür gerildim ben ya.
Senin sağ arka adeleni çekerim terbiyesiz.
Sakin ol Cevahir. Cahil olduğu çok belli. İyi akşamlar.
Babandır cahil. Allah Allah. Çarpım tablosunu tersten biliyorum ben.
Seni var ya tersten çırparım ha. Tek kullanımlık Ulvi.
Tabii öyle. Sor. 6 kere 7, 42. 7 kere 6, o da 42. He. Ulvi susar, çarpım tablosu konuşur.
Senin ağzını burnunu yırtarım ha. Senin ağzını burnunu yırtarım. Geç şu direksiyonun başına. Terbiyesiz.
Dur!
Ne yaptın ya? Şekerim düştü.
Benim de kaç gündür tansiyonum fırlıyor. O mali düzenbazla siz ortalıkta bir işler çeviriyorsunuz ama ben hiçbir şekilde o hacker'ın içinde yokum. Bayağı bildiğiniz dışladınız beni ya.
Ne dışlamaz hayat ortağım ya. Allah Allah. Ortada çok erkeksi bir durum var.
Erkeksi bir durum. Sen ve Cevo erkeksi. Pardon.
Ceva o kadınla parası için evlenecek.
Ne diyorsun sen ya?
Seva, hayat ortağım.
Ha.
Ben de böyle zengin bir kadınla evlensem ya ya. Haftada bir duduşlarımın tozunu alırsın.
Ya sen gerçekten evrensel boyutlarda bir geri zekalısın sen ya. Normalde şu lafının üstüne seni böyle ölesiye gebertip böyle cesedini kukla gibi oynatmak lazım ama neyse. Ben profesyonel bir insanım. Daha önemli şeyler var. Sizin bu peşinde olduğunuz zengin hatun var ya.
Ha.
Ha? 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 Ne diyorsun ya? Ciddi misin? Hemen Ceva'ya bildirmem lazım. Kontürünü ver. Kontürün var mı? Telefonunu ver.
Ya şu dakikaya kadar beni dışladınız, bundan sonra da kendiniz hallediniz operasyonunuzu Ulvi Bey. 1000 tane mesaj için kontürüm olsa bir kalemde bir tanesini bile vermem sana.
Vay, kayağını kesti. Ceva!
Allah Allah.
Muazzez teyze, Ceva yok mu ya? Nerede?
Ulvi dur oğlum, az solu. Aa, Cevahir çıktı. Senin yanında değilse o dulun yanındadır.
Ulvi ne oldu? Ne bu telaş?
Şimdi mevzu Janset hakkında ya. Zeynep'e söylersem olmaz. Ceva beni diker ya. Sana anlatamam ortağım, tamam mı? Ceva'nın görünüşüyle alakalı bir durum yani. Sana anlatırsam gül şemalim kayar. Hadi görüşürüz.
Defteri okudu galiba. O yüzden bana söyleyemiyor. Dur gidip inkar edeyim dil altından. Hemen geliyorum Azize teyze.
Aa.
Ulvi! Ulvi! Ulvi dur. Bak o duyduğun şey doğru değil. Yanlış. Lütfen Cevahir'e söyleme.
Nasıl yanlış ortağım ya? Ortada kalıp sabun gibi belge var.
Ulvi lütfen. Bak Cevahir'in bilmemesi gerekiyor. Yoksa çok kalp kırılır.
Ya ne ağladın ya Allah Allah. Küçük ceylan döndün iyice ha. Acitasyonu kes hacı. Bak Ceva benim kardeşim, tamam mı? Ondan saklarsam, ona söylemezsem kardeşimden şüphe edilir ya.
Ulvi, Ulvi ne olur bu aramızda kalsın. Bak Cevahir'e ben kendim söyleyeceğim. Her şeyi benim ağzımdan duysun, tamam mı?
Tamam. Şaka yaptım ya.
Ay, çok sağ ol Ulvi. Teşekkür ederim.
Allah Allah, bir dakika ya. Seva araştırıp öğrenmiş her şeyi. Zeynep nereden biliyor? Hacı koskoca eczacı kız ya. Bilimsel yollarla bir şekilde öğrenmiştir. En iyisi ben Ceva'ya demeyeyim.
Ah! Evimin anaç kolu. Anaç kolu. Acil paraya ihtiyacım var. Benim Janset'e yüzük alacağım. Bana bakın ya. Şu kadınla bir evleneyim. Vallahi sizlere yüzük döktüreceğim ha.
Sen ancak bize gözyaşı döktürürsün oğlum ya. Mürüvvetin kabus gibi çöktü üstümüze. El alem ne diyecek arkamızdan?
Nine mami.
Ya ağlama anacığım ne olur ya. Ya çek ellerini abi ya. Öf bir git uğraşma bizimle. Vallahi tuz ruhu dökeceğim üstüne ha ruhsuz herif.
Abiye çemkirme. Abiye çemkirme. Sen gittin, artçı titrekle evlendin. Biz ne yaptık peki? Saygı duyduk, sevgi sunduk.
Mami. Mami ne olur ağlama bak, Şüküfe gittiğinden beri depresyondayım ya. İntihar etmemek için kendimi kalın bantla bantlıyorum sert yüzeylere. Lütfen kışkırmayın. Mevduat sahibi annelerim. Rica ediyorum lütfen. Pamuk eller sütyenmatiklere. Buyurun. Mevduat sahibi annelerim. Hadi bakalım mevduat sahibi annelerim. Yaşa, yaşa. Evet. Ha. Ha. Ben onu alayım, onu da alayım. Ha.
Bana bak gavur oğlan, yumurtaların düğümlensin desem diyemem. Soyumuz soylanmaz.
Alayım, onları da alayım. Şimdi tamam, sizi gayet iyi anlıyorum. Empati kuruyorum, gayet iyi anlıyorum. Janset'i çok seveceksiniz. Bunun garantisini veriyorum. Janset 37 yaşında olabilir ama kalbi daha 20 yaşında, çıtırdak. Ofidersi. Bu para az anaç kol. Zengin kadına ucuz tek taş alamam. Mami. Şu iki bileziğini bana versen ya. Bak şu iş bir olsun, yemin ediyorum sana var ya. Taç takacağım hem de altından. Hadi bakalım. Ha.
Ay anam anam. Ay, neydi günahım anam?
Vallahi Janset, ben içkine yüzük atacaktım ama sünger gibi içiyorsun maşallah. Yüzüğü de içersin diye atmadım ha. Neyse. Janset, benimle evlenir misin?
Ay Cevahir. Ay bu çok güzel. Çok pahalıya benziyor.
Yok canım, ne pahalısı, bir araba parası. Benimle evlenir misin?
Evet Cevahir, evet.
Çok mutluyum. Yeni hücreler üretiyor vücudum mutluluktan, hissedebiliyorum.
Cevahir, hadi gel hemen benim evime taşın. Koskoca ev, hem çocuğun da rahat eder.
Hayır. Ben çocuğumu yatılı anaokuluna vereceğim. Sende de kalamam. İç güveysilik bu. Ben ev bakıyorum. Ama kiralar çok yüksek. Anasının nikahı.
Ne kirası?
<laughs> Ya tabii ki satın alacağım canım. Yani ama ben kiradan girerim pazarlığa. Mesela kurbanda sığır alırken de böyleyim ben. Kiralama yöntemiyle girer, koca bir sürü elde ederim.
Cevahir canım, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Gel mantıklı olalım. Hadi gel taşın evime.
Tamam. Sen kazandın. Kabul ediyorum. Sana yerleşeceğim. Ama tek bir şartım var. İtiraz istemiyorum. Eşyalar benden.
Ay yok canım, ne gerek var?
Lütfen. Janset lütfen. İtiraz istemiyorum bak. Eşyalar benden.
Peki tamam. Bütün beyaz eşyalar sende.
Hepsi mi? Senin evde beyaz eşya yok mu? Elde mi yıkıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Canım tabii ki var. Ama sen almazsan sonra dönüp dolaşıp gurur yaparsın gibime geliyor. Hem zaten üst modellerini alacaktım. Bütün beyaz eşyaları sen alırsın, olur biter.
Tamam. Tamam, hepsini ben alıyorum. Hemen evlenelim o zaman ama ha. Bak, nişanlılık da yaşamayalım. Alıngan olunuyor nişanlılıkta. Misal yere kağıt atıyorsun, nişan attı sanılıyor. Ulvi ben nasıl bir Kayseriliyim ya? Kadın iki lokmanın arasında bana beyaz eşyaları nasıl da kitledi yala hemen.
Alma ortağım, alma ya. Allah Allah. Bak ben Seval'le evlendiğimde var ya hacı, hiçbir şeyim yoktu. Hala da hiçbir şeyim yok. <laughs> Evlilik beni bozmadı yani.
Ulvi, senin evliliğin benim evliliğime örnek olamaz. Senin evliliğin anca ezilmiş halklara örnek olur. Kerpiç. Yok oğlum, anamgilin evindeki beyaz eşyaları götürsem olmaz. Çok eskiler çünkü. Anam buzdolabında kurutuyor çamaşırları lan. Yok. Bu evlilik yatarca.
Nerede yatarca? Kokarca. Anlat bakayım Bilal abine ne oldu?
Ya Bilal, bu cevap var ya naz yapıyor aga ya. Janset karısı buna demiş ki, beyaz eşya senden, ev benden demiş.
Ulvi seni sıfıra açarım bak. Lan niye özelimi söylüyorsun Memeli Bilal'e?
<laughs> Tamam ucuzluk tamam. Tamam sakin. Şimdi senin bütün beyaz eşyalarını ben karşılayacağım. Sen de benim en büyük ihtiyacımı karşılayacaksın.
Neymiş o?
Benim en büyük ihtiyacım sensizlik. Seni istemiyorum oğlum burada. Bu mahallede, bu muhitte. Buradan gideceksin.
Tövbe estağfurullah ya. Ben de en büyük ihtiyacım deyince var ya. Senden böyle kılıç koparacak sandım hacı.
Tövbe bismillah oğlum Ulvi bak senin dış basıncını arttırırım ha. Sus! Tamam koyu küskü. Ver beyazı yok olayım. Anlaştık. Yürü. Benim biricik geniş ailem. Papi, mami. Baba ver elini. Mami ver öpeyim elini ya. Ben artık Janset'e yıkılıyorum yarından itibaren. Bakın hakkınızı helak etmeyin, helal edin tamam mı?
Cevahir, Cevahir.
Ya Mürs oğlum dur, kumandası kaybolmuş uzaktan kumandalı araç gibi beni savurma oğlum bir o yana bir bu yana ya.
Ya Cevahir sanki evlenmiyorsun da kahveye Demir abinin yanına gidiyormuşsun gibi.
Zaten Demir abinin yanına gidiyorum Misçi Belek.
Ha.
Otur bir yarenlik edeceğiz. Yarın taşınacağım Janset'in yanına. Ya baba, ver öpeyim şu tombik ellerini ya.
Oğlum nikahsız düneksiz kadının yanına yerleşmek ne demek ya? Ne iş yaptığını bir anlasam. Olmaz ki böyle saçma şey.
Babacığım ne yapayım? Böyle gerekti. Sonuçta yeni ergen değilim ki.
Az ergen değilsin ama sen.
Abi bari ayrı bardaklardan su için de mikroplarınız takas olmasın.
Yok kızım öyle bir takas tokas.
Oğlum bari o Canset midir nedir al gel burada yaşayın. Hay bu oğlanın kararları beni öldürecek.
Allah'ım gidiyor yok.
Bu gece son gecem bu evde. Son görüşmelerimiz Zeyzey. Artık bayramlarda ve bana açtığın taciz davasında görüşürüz. Ama istersen seni bir kez daha taciz edeyim. Daha sık görüşelim. Ha?
Aman Cevahir. Mutlu musun?
Ben mutluluk peşinde koşamam Zeynep. Mutsuz olmayayım, o bana yeter.
O zaman ben sana mutluluklar dilerim. Umarım pişman olmazsın.
İnşallah. Zey, sana zulmettim an be an. Kusura kalma, çok kışkırtıcı bir kişiliğim var. Ama yine de özür dilerim yaptığım eylemler için. Bak, ev sana kaldı. Ben gider oldum.
Ben de senden özür dilerim. Egonu fazla zorladım, ondan hırçınlaştın.
Ya bu ne be, sığır pazarlığı gibi. <laughs> Allah. Neyse.
Ben artık yavaş yavaş yollanayım.
Cevahir. Gitme. Cevahir ben seni düşündüğüm için söyledim onları. Yanlış anlama.
Ben de seni Zeynep. Ben de seni düşünüyorum.
Sabah bana dediğin şey vardı ya.
Hı. Hı.
Onu Ceva'ya demedim işte ben. Kendim vallahi var ya böyle kocasından sır saklayan kadın gibi hissediyorum.
Ha niye söylemedin gerizekalı? Niye söylemedin? Her ne kadar mali bir düzenbaz da olsa, maalesef ki benim Fahri kumam da olsa, o da bayağı bildiğim mahallemizin bir oğlu sonuçta.
Ya Seva şimdi Ceva'nın mutluluğu bozulacak diye ürktüm hacı ya. Şimdi biz Ceva'yla böyle hani püsküvitle böyle kaymak gibiyik biliyor musun? Sen tabii kaymağı yalayınca Ceva ıslak püsküvit gibi kaldı. Ya işte ilk bulduğu çaya da bandırdı kendini bu yüzden.
Bandırdı diyorsun yani. Ben hiç karışmıyorum. Hiç karışmıyorum. İster söyle, istersen söyleme, böyle ikilemde kal, üşüt. Ama bak ben seni ne yapıyorum eve gidince. Sen de daha bilmediğin ne dayaklık yerler var.
Kadın güzel, zengin. Ben de güzelim, fakirim. Ama aradaki fark ne biliyor musun? Benim gönlüm çakal.
Senin Janset'le ilişkin poşet çay ile market poşeti kıvamında olur her daim. Yani o kadın seni içine alır, yok eder. Bulamazsın kendini.
Bak Demir abicim, benim aşklarım da poşet çay, sütlü çay ilişkisi gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Misal, sütlü çay İngiltere'de güzel olur. Neden? Çünkü bizim kültüre uzak. İşte benim gönlüm de bizim kültürden ne kadar uzak olursa o kadar güzelleşir, o kadar sütlenir. Anlatabiliyor muyum?
Cevahir, oğlum, senle ikimiz ozan olsaydık da sazlarımız atışsaydı. Sazımın tersiyle ağzına vurmuştum her daim. Oğlum, gönül hiperaktif çocuğun dizlerinden daha fazla kanar.
Gönül aktif bir insan ol diyorsun sen de bana, öyle mi Demir abi? Çok özür dilerim, çocuk değilim ben artık. Düştüm mü 80 kilo basıyorum yeryüzüne.
Kimse seyir halindeyken hacet gideremez, durup yapar. Birbirini tanımayanlar da kendi aralarında grup yapar.
Anlamadım Demir abi. Farsçaya bağladın yine. Alo. Ne diyorsun?
Yani demem şu ki, senin kaçtığın yol, yol değil. Araba çarpar sana o yolda. Tanınamazsın bile. Yani hayvan ölüsü zannederler. Aşktan kaçanı aşk çarpar.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın ya? Demir abi. Tavuk göğsü gibi arkalı önlü terbiyeledin yine gönlümü ya. Allah bravo. İzninle ben gideroğlu. Benim var ya her türlü giderim var Demir abi.